Kerem nerede? Git çağır oğlumu. Onu almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
İstemiyor seni Nermin. Sana telefonda da söyledim. Seni istemiyor.
Et tırnaktan ayrılır mı Sıdıka? Git çağır oğlumu. Onu konuşursam ikna ederim ben.
Bana bak, laftan anlamaz mısın sen? Babasına dolaplar çevirdiğin o eve dönmek istemiyor yeğenim.
Dolap filan yok Sıdıka. Dolap filan yok. Bak bugün polise gittim. Bana bir belge verdi. Aklandığıma dair. Git bunu Kerem'e göster. Annesinin masum olduğuna inanır o zaman.
Kadir'le ilişkin ne olacak?
İlişki milişki yok. Bu annenin fesatlığı sadece.
Annemi kötüleme bana.
Bak sen de annesin. Senin de çocukların var. Etme bulma dünyası. İleride senin de başına böyle bir şey gelebilir. Hiç vicdan yok mu sende?
Sende var mı? Yaşlı başlı kadını apar topar koydun kapının önüne.
Kerem daha çocuk. Reşit değil. Benim iznim olmadan bu evde kalamaz. Eğer polise gidip şikayet edecek olursam görürsün sen.
Tabii. Sen alışkınsın polisle yüz göz olmaya. Ne hallere düşürdün ailemizi. Git. Git nereye istersen oraya şikayet et.
Oğlum.
Savcılıktan henüz bir yazı göndermediler. Cinayet olup olmadığını tespit etmeden cesedi teslim edemeyiz.
Ya otopsi raporu ortada. Daha siz neyin cinayetinden söz ediyorsunuz?
Bakın avukat bey, yapabileceğimiz bir şey yok. Ceset savcıdan izin gelene kadar adli tıpta kalacak.
Lütfen ceset deyip durmayın. O bir insan. Adı var. Behçet. Benim canım kocam, çocuklarımın babası, başarılı bir doktor, tamam mı? Lütfen. Olmadık şüpheleriniz yüzünden kocamın ruhuna azap çektirdiniz, çektirmeye devam ediyorsunuz. Ya yazıktır, günahtır. Kocamın naaşını bana vermezseniz size yemin olsun, bütün evimi barkımı satıp size dava açarım.
Hanımefendi söylediğim gibi...
Nermin Hanım doğru söylüyor Necmi. Gerekli her şey yapıldı. Naaşı teslim edelim. Usulünce gömsünler.
Ama savcılık
Necmi, gerekli evrakı ben alırım. Nermin Hanım'ı daha fazla üzüp yormayalım.
öyle olsun.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Aslan Bey. Siz insanlıktan nasibini almış, acı nedir bilen birisiniz. Ama meslektaşınız için aynı şeyi düşündüğümü söyleyemem. İyi günler.
İyi günler.